Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'tan telafi eğitimi ile ilgili önemli açıklamalar geldi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, müfredat tamamlandı mı, telafi neden diyenlerin bulunduğunu işaret ederek müfredatın sadece kazanımların yazılı olduğu, nesne olmadığını işaret etti. Milli Eğitim Bakanı Selçuk, öğretmenlerin kazanımları büyük ölçüde tamamlamak üzere olduklarını belirten Selçuk, çocuklarımız canlı derslere gayretle katıldı ama yine de yüz yüze eğitimden çok ciddi alacakları kaldı. Çocuğun söyleyemediklerinin bir keresinde şöyle olmuştu, öğretmenim diye başlayan ve belki bir kedinin kaybolma hikayesine bağlanan o konuşmaların, bir sınıf dolusu kahkahanın, öğretmenle çocuk arasında bir sıcak bakışın, teneffüste düşüp dizini acıtmanın, bir şey oldu mu diye yardıma koşan arkadaşın burası bizim sınıf diyebilmenin, çocuğun kendi anlatmasının, okulla kurduğu o müthiş bağın telafisi kaldı. Bunları yerine getirmeliyiz. Akademik kayıplarımızı tespit ettik. Çalışmamız devam ediyor. Ama önce çocukları okulun kapısından içeri girdiklerinde bir anda büyüyor olmanın neşesini bir yaşatalım. Buna çok ihtiyaçları var dedi Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk. Telafi eğitimiyle ilgili bu açıklamada, e, bu açıklamayı bulundu ve telafi eğitimlerinin önemli olabileceğini, aynı şekilde çocukların sosyalleşmesiyle alakalı bir telafi eğitimi görülebileceğini de e, yanıtlamıştı zaten Milli Eğitim Bakanı Selçuk. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Yorumlarda düşüncelerinizi yazmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.